Yazarıyım. Ee, her şey kendimden kendime diyorum ben.
Hocam uğurlar olsun. Uğurlar olsun.
Aşk. Profilden gördüm seni. Sakalına titreşti kalbim. Sonra gözlerinin derinliğine. Sen aşktın. Kendime açılan kapının anahtarı. Eşeğin gözü gibiydi gözlerin. İri, parlak ve derin. Eridim bakışlarında. Susunca bile çok şey çok şey anlatan o enginlikte kayboldum. Sen aşktın. Kendime açılan kapının anahtarı. Coştum seninle, dans ettim. Ritminde kendi ritmimi buldum. Biz olduk gecelerce. Tenlerimiz karıştı, tek olduk. Sen aşktın. Kendime açılan kapının anahtarı. Seni içtim ben kırmızı şarap niyetine. Hoş bir tat bıraktın dudaklarımda. Mesafeler anlamsız kaldı özlemimin yanında etkisiz. Sen aşktın. Kendime açılan kapının anahtarı. Uykusuz gecelerdeki delice sevişmelerimizde keşfettim kendimi. Söz olduk, ten olduk, içimizde bir olduk. Sen aşktın, kendime açılan kapının anahtarı. Her duyguyu birlikte yaşadık. İyi, kötü demeden beraberce. Düşüşümüz, kalkışımız engelleyemedi birbirimize yansıyan o bir aşağı, bir yukarı salınan hoş gelgitleri. Sen aşktın, kendime açılan kapının anahtarı. Şimdi sen yoksun. Uzun zaman oldu yaşamımdan gideli. Tüm o hareketlilik yabancı resimlerin ardında kaldı. Silüetin duruyor hala. Artık o sen değilsin. Bazen manzara, bazen kedi, bazen de trip atan kuzu gibi bakıyorsun sayfamdan. Ben de anlamsızca seyrediyorum sen olmayan resimleri. Sen hala aşksın ama kendime açılan kapının anahtarı bende. Artık kendimden kendime akıyor her şey. Sende aradıklarımı fazlasıyla veriyorum kendime. Şimdi ben aşkım. Kendime açılan kapıyı araladım. İçeri girdim sınırsız.